Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Arçelik'in saç kurutma makinesinin çalışmamasıyla ilgili bir problemi varmış. Bakın diş takılı çalışmıyor. Çalışınca düğmeyi açtığınız zaman da ısınıyor. Yani bu şu anlama geliyor. Rezistans bölümü çalışıyor ama fan çalışmıyor anlamına geliyor arkadaşlar. Bununla ilgili benim birkaç tane çalışmam vardı zaten. Söküp takmasını göstermeyeceğim. Sadece içerideki problemin ne olduğuna bir hadi gelin bir sökelim bakalım dostlar. Pek hoşuma gitmeyen bir makine. O kadar çok parça, aparat, birbirine küçük parçalar, yani böyle değişik değişik bir tasarım. Bunu mühendis yaparken acayip kendini sıkmış, kasmış. Hiç gerek yok kardeşim ya. Şıkır şıkır böyle pratik basit alet yapıp geçeceksin. Yani bir atom şey değil bu yani. Neydi onun ismi? Uzay mekiği değil. O yüzden söküp takması gıcık bir model. Evet, rezistans bölümünü aldık. Fan birazcık sıkı dönüyor gibi ama şöyle incelediğimde aslında çok fazla bir sıkıntının olmadığını da söyleyebilirim. Dönüşü iyi. Sorun nerede? Motoru yanmış da olabilir. Elektronik devresi. Ha, elektronik. Şu devreyi patlatmış, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Şurada bir devreyi patlatmış. Şu. Daha net göstereyim size. Bakın şu patlamış. O patlayınca da motor çalışmıyor. Rezistans düğmeye basıyorsunuz. Rezistans çalışıyor ve dolayısıyla da arkadan hava gelmeyince iyice kızarıyor. Sonra da bu tellere zarar veriyor. Yani ben bunu tamir etmeyeceğim. Çünkü edemeyeceğim çünkü çok elektronik malzeme vesairem yok. Çok fazla elektronikten anlamam da. Dolayısıyla böyle kapatacağım. Bu şekilde sahibine vereceğim. Peki. Yani çok işinize yarar mı yaramaz mı bilmiyorum ama yine de sizinle paylaşmak istiyorum. Hadi hakkınızı helal edin. Allah'a emanet, hoşça kalın.